35 yaş üzerinde yaklaşık 50'de 1 oranında bu oran artıyor. Yaş önemli bir faktör. Daha önce Down sendromu doğmuş bebeği olan ailelerde bir takım genetik anormallikler varsa, yani annede ya da babada buna benzer bir takım o deminki bahsettiğimiz genetik değişikliklerin altyapısı oluşmuşsa o risk artabilir. Onun dışında özellikle Down sendromu ile ilgili suçlanabilecek bir takım hamilelikle ilgili belirgin bir şey yok. Yani illa 35 yaşında da olmayabilir. Anne daha genç yaşta da Down sendromu doğma riski artabilir. Annenin hamilelik sırasında geçirdiği enfeksiyonlar, rahatsızlıklar ya da hamile olmadan önce kullandığı bir takım ilaçlar ya da annenin bir takım <clears throat> alışkanlıkları, ağır sporlar, egzersiz yapma gibi ya da mesleği, kullandığı ilaçlar vesaire ile ilgili tam bir anlamıyla henüz elimizde net olarak Down sendromunun riskini artırdığına dair belirgin bir bilgi bulunmamaktadır.